Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Minecraft Premium çekilişini açıklayacağım. Gördüğünüz gibi 100 abone olduk. 100 abone de açıklanacak demiştim burada. Random org'dan yapacağım çekilişi. Gördüğünüz gibi 100 abone olmuşuz. 2447 görüntüleme olmuşuz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepiniz adamsınız. Şöyle bir göstermek gerekirse kim katıldı, kim katılmadı. Şöyle yani Ömer Faruk Ünal, Doğan Taybaba, Ersan Sarıcan, Enes Suçsuz, Enes Bilaloğlu, Uras Saygın, Baran Baltuğ böyle gidiyor. Hemen random org'dan yapacağım için abi kaç kişi katılmış hemen bir bakayım. 22 kişi. İyi de bir katılım oldu. Bunun için de teşekkür ederim. Evet, 22 yazdım. Şimdi ben de heyecanlıyım. Kim kazanacak, kim kazanmayacak. Şöyle bir daha göstermek gerekirse. Evet. Bazı arkadaşlar aboneliklerini herkes açık yapmamış. O yüzden onları çekilişe dahil etmedim. Haberler de olsun. Kusura bakmasınlar. Neyse. Abi generate diyorum. Yani başlatıyorum. Bakalım kim kazanacak. Evet, ben de heyecanlıyım. Bakalım, bakalım, bakalım ve 3, 2, 1. Evet, 15. Bakalım 15 kimmiş? Aziz Sefet. Evet, ben bu arkadaşa ulaşacağım. Galiba ben de ekledi Skype'ı. Evet, büyük ihtimal ekliydim. Arkadaşlar premium'u vereceğim. Evet arkadaşlar, kazanamadınız diye üzülmeyin. Yakında çok fazla çekilişimiz olacak. İşte Minecraft olsun, başka şeyler de olabilir. Şu an tam aklımda değil. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.